Selamlar ahali. Eğer aktif olarak Twitch'i takip ediyor veya oyun videoları izliyorsanız ki bu kanalı dahi bulduysanız bunu yaptığınızı varsayıyorum. Son bir haftadır en çok denk geldiğiniz yapımlardan birinin Firewatch olduğunu fark etmişsinizdir. Firewatch bizim çok alışık olduğumuz oyunlardan değil, hatta bana kalırsa oyun bile değil. Firewatch bir interaktif hikaye deneyimi. Tanımın orijinali narrative experience ve oynanışın çok çok az olduğu, genel olarak size bir hikayeyi anlatmaya yönelik olan tanımlara bu ad veriliyor. En temel örnekleri olarak Going Home, Dear Esther ve işte bugünkü asıl konumuz olan Firewatch'u düşünebilirsiniz. Bir yerde Transistor, Bastion veya Telltale'ın yaptığı Game of Thrones ve Walking Dead oyunları da bu kapsamda düşünülebilir ama bu oyunların bir yere kadar aktif olarak rol almanızı gerektiren oynanışı da olduğu için dibine kadar interaktif hikaye deneyimi olduğunu söyleyemeyiz. Bu konu hakkında ayrı bir video hazırladığım için çok detayına girmek istemiyorum.
Whoever this is? Yeah.
Şimdilik ana konumuz Firewatch, çok dağıtmayalım.
Yeah, that's what the other guy said on the phone.
Şimdi çoğu interaktif hikaye deneyiminde olduğu gibi bize konuyu aktarmakta kullanılan en önemli iki yöntem grafik ve ses.
Excuse me?
Zaten bir oynanış yok oyunda baktığınızda.
What's wrong with you?
Firewatch Unity Engine ile yapılmış bir yapım. Grafiksel olarak bilgisayarınızdan çok fazla şey beklemiyor, çok sizi yormaz.
Look, I just hiked for two days. I don't follow whatever it is you're doing right now.
Ama estetiği benim bayağı hoşuma gitti. Tutarlı bir yapısı var ve yapımın temel olarak geçtiği ormanın gündüz gece verdiği hisleri gerçekte olması gerektiği gibi çok farklı yapmışlar, başarmışlar bunu.
Fine. Then can I sleep forever?
Işıklandırmanın da bunda bayağı bir etkisi var bana kalırsa. Temel olarak grafik tarzını ben Team Fortress'a ve The Long Dark'a benzettim.
Okay, uh, you're probably just rebelling against a mom who wishes you had given her grandkids by the sound of your voice at least fifteen years ago.
Ses efektleri ve karakter diyalogları da gayet başarılı olmuş. Yapım size konuyu ve olan biteni iki karakter arasında geçen konuşmalarla anlatıyor temelde.
I'm here and it really grinds your gears and you love it. Can I sleep now?
Yeri gelmişken belirteyim, bana kalırsa yapımdan tam keyif alabilmek için de biraz İngilizceye ihtiyaç var aslında. Ama altyazıları da bulunduğu için hani bana kalırsa İngilizceyi öğrenmeye çalışanlar için de çok çok yararlı olabilir.
Hey, I'm going now.
Zira karakterlerin telaffuzları ve vurguları gerçek hayatta karşılaşacağınız şekilde söylenenleri ve altyazıları takip ederek kendinize bayağı bir şey katabilirsiniz.
Okay, bye.
Hani bahsedilen konseptler diğer yapımlarda veya özellikle oyunlarda olduğu gibi çok fantastik şeyler değil.
Night.
İşte ormandasınız, yangın söndürmeye çalışıyorsunuz. Genelde karşılaşacağınız terimler var. Seslendirme yapan arkadaşlar da çok başarılılar. Özellikle farklı cevap şekillerinde ses tonlarındaki değişimler, duraksamalar çok çok iyi olmuş. Bunu test etmek için ben iki farklı şekilde ilk yarım saatini o tecrübe ettim yapımın. Hani konuşmalarda yaptığınız seçimlere bağlı olarak aldığınız tepkiler de değişiyor. Örneğin telsizin diğer ucundaki karakterin yaptığı şakalara böyle biraz sert tepki verirseniz afallıyor.
Sorry, I guess I jumped in.
Veya sizinle daha ciddi konuşmaya başlıyor bir sonrasında. O eski tadı çok rahat yakalayamıyorsunuz yani.
Yeah, Jesus.
Ama ayak uydurursanız da gitgide iyice durum geyiğe sarıyor.
Whoops.
Böyle güzel uğraşmışlar yani. Hani oynanıştan bahsedelim isteyeceğim ama Pek bir şey konuşamayacağız bunun hakkında.
Let me quickly get you oriented with the job.
Zira oynanışa dair pek bir şey yok.
There's a thing in the middle of your room with a round map on it.
Dear Esther kadar W tuşuna kürdan sıkıştırayım da hikaye ilerlesin durumunda değilsiniz
Do you see it?
Okay, yeah, I see it.
ama çok fazla bir şey beklemeyin. Yapımın yüzde doksanında yürüyorsunuz.
This is the Osborne Firefinder, invented in nineteen fourteen by W B
Geri kalanında da ya tırmanıyorsunuz ya da sağda solda bulduğunuz eşyaları inceleyip bunun hakkında tele-, telsiz
Osborne?
You use this to spot, you guessed it, fire.
üzerinde geyik yapıyorsunuz. Hani herhangi bir şekilde çatışma yok ya da çözmeniz gereken bir bulmaca yok.
What is it?
Um, you, uh, you use this to...
Yapımın başından itibaren hem geçmişinize dair seçimlerde
Fuck me!
Yeah, language.
bulunuyorsunuz hem de işte hikayeyi herhangi bir şekilde etkilemese de telsize verdiğiniz cevaplarla hikayenin akış şekline yön veriyorsunuz siz.
Out your west-facing window. Are you seeing what I'm seeing?
Temelde bir şey değişmiyor yani sonucu
Whoa, that's not legal, man.
Uh, no.
etkilemiyorsunuz ama nasıl o sonuca vardığınız değişiyor.
You need to get down there right now and stop them. Fire danger is through the fucking roof.
Sizin seçimlerinize bağlı olarak ana karakter biçimleniyor.
Is that really my job?
Dolayısıyla tecrübe de tamamen size özel oluyor.
Your job is whatever I say it is. The closest ranger is like two days away.
Kendinizi o adamın yerine koyabiliyorsunuz.
Go down there and set 'em straight.
Eğer oynanış olarak bir şeyler bekliyorsanız bu tip yapımlardan uzak durmanızda fayda var.
Do I write him a ticket?
Zira bunlar
Easy there, Dirty Harry.
Well,
oyundan çok filme benzeyen şeyler bana kalırsa.
Get going. You probably need a rope to get down the shale between you and the lake, if I remember right.
Eskiden işte hikayeler varmış anlatılan. Daha sonra anlatılanları görsel olarak da tecrübe edebileceğiniz tiyatrolar ve sinema ortaya çıkmış zamanla.
There should be one in the supply box on the way. The code is one two three four. It's actually bad for all of them.
Şimdi ise yavaş yavaş zaten sanal gerçekliğe doğru gidiyoruz. Ve hikayelerin içerisinde bulunmanızı sağlayan bu tip interaktif yapımlar da bence bu yoldaki bir adım bana kalırsa.
smart.
Başından beri şimdi döne döne geyiğini yapıyorum. Ana unsur anlattığı hikaye diye. Hikaye şu: bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Henry diye bir adamı canlandırıyoruz. Yapımın ilk beş on dakikasında Henry'nin geçmişini, geçmişini öğretiyor oyun bize. Hatta biraz da yön veriyoruz çok temel seçimlerle. Bilmiyorum ne kadar bunlar etkili olacak, daha tamamını bitirmedim oyunun. Bu giriş kısmında Henry'yi tanıdıktan sonra konunun asıl geçeceği ormana varıyorsunuz. Adam burada yangınları tespit etmekle görevli bir gözcü olarak işe başlıyor. Tek kontağınızda Delilah adında bir süpervizör, telsizle konuştuğunuz karakter. Bize hikayeyi anlatan tek kişi o. Sağda solda bulduğumuz her şey hakkında da kendisiyle geyik çeviriyoruz. Hani bulduğunuz geyik boynuzundan tutun, işte mağaraya girdiğinizde yaptığınız ekolara kadar bütün muhabbet bu kadınla geçiyor. Eğlenceli bir karakter yapmışlar. Hani en başında en azından kendisi öyle yaklaşıyor size. Bayağı geyik çevirmek derdinde gibi.
So are there a lot of these out in the woods?
Ama daha sonra sizin verdiğiniz tepkilere bağlı olarak da onun tavrı değişebiliyor.
Yeah, we got them all over the Shoshone. <laughs> Saved us a lot of back and forth from the trailhead.
Seslendirmesi önceden de söylediğim gibi çok iyi.
Don't take all the good stuff.
Sıkmıyor sizi konuşurken. Hani bir tane ana mekanınız var oyunun sırasında.
Yeah, right.
Sırf oradakilerle, oradaki malzemeleri inceleyerek bile bayağı vakit geçirebiliyorsunuz ki ben Allah'tan videoda o kısmı koymadım. Yoksa bayağı bayağı uzardı. Ee, bu mekanda ana görevler arasında takılıyorsunuz ya da görevlerin tam
Hey, I found a note to a guy named Don, some guy Dave.
That's probably Dave Gaskell.
başlangıcında geçiyor. Görevleri farklı günlere bölmüşler. İşte birinci gün, ikinci gün, işte bir ay
Is that right?
Harmless, but yeah, one of those, you know, fall off the grid and eat ants for a week type.
sonra falan diye geçiyor ve biz sürekli bu ana merkezde başlıyoruz.
Totally fucking cuckoo.
Devasa bir ormandayız dedik. Hani devasa dediğime bakmayın.
Which is kind of what the job attracts.
Pek kaybolmanın mümkün olduğu bir yer değil burası bana kalırsa. Zira hem çok bariz yollar var ormanda, hem de bizim pusulamız var, haritamız var, işte İstediğimiz zaman
I tracked down that rope. It was right where you said.
Great. So you should be set to get down to the lake.
bakabiliyoruz zaten bunlara. Telsizimiz var. Hem de yapımın sağa sola koyduğu işte görünmez duvarlar var ne yazık ki. Bir de tırmanamadığımız diklikte tepeler var.
Hey, there's a snack in here.
Hani birazcık kısıtlıyor sizi.
Probably gonna eat it.
You definitely do not want to do that.
Açıkçası sağa sola baktığınızda çok geniş bir alan hissi verse de görevler sırasında pek öyle hissetmiyorsunuz.
Whatever's in there has been in there for years.
Rotanız aşağı yukarı belli oluyor.
That's how you get food poisoning.
Hikayede ormanda çıkan yangınların gizemini çözmeye çalışıyorsunuz. Ben çok fazla ilerlemedim dediğim gibi. Özellikle belki bu yapımın tamamını videoya çekerim diye düşünüyorum. Sizden gelen tepkilere bağlı olarak. Zira işte Fallout dördün veya Witcher üçün açık dünya oyunlarında bu tarz videolarını çekmek zor. Zira sınırlarını belirlemek çok zor. Ama bu tarz yapımlarda hem izlemek daha keyifli olabilir. Sonuçta bir hikaye anlatıyor size. Asıl amacı o. Hem de hikaye belli olduğu için başı sonu belli videolar çekebiliriz. Bakacağız buna. Şimdi yapımın tamamının altı saatte bitebileceğini söylemiş yapımcıları. Ben daha dediğim gibi denemedim. Ne kadar sürüyor tam olarak bilmiyorum ama baktığınızda uzun bir film veya on on iki bölümlük bir dizi gibi düşünebilirsiniz bunu.
Hey, there's a tree out here that's been ripped to hell.
Böyle düşünmeniz gerekir bana kalırsa.
And?
Don't you think that's, uh, disconcerting?
Zira yapım şu an Steam'de otuz bir lira. Yani iki üç tane film biletine karşılık geliyor.
Henry, there are five hundred pound grizzly bears out here. They sharpen their claws on trees.
Yapımcıların söylediği doğruysa da altı saatlik bir tecrübenin karşılığı olarak çok büyük bir meblağ sayılmaz.
We don't have grizzlies in Colorado. People killed them a long time ago.
Ama eğer aradığınız şey oyunsa veya tekrar tekrar tecrübe etmek istediğiniz bir şeyse Firewatch aradığınız şey değil.
Well, Thoroughfare, they hunt people, they kill people, they bury their bodies, and then come back weeks later to eat them because they prefer raw meat. People just disappear.
Hani boşu boşuna para vermiş olursunuz.
Don't you think that's disconcerting?
Oynanışa önem veren insanlara uygun bir yapım kesinlikle değil.
No, Henry, that's life.
Önceden de söylediğim gibi.
Christ, lady.
Hani bu arada kendimi de bu gruptan tenzih etmiyorum.
Uh, this shale slide is steep.
Ben de oynanışa önem veriyorum.
How do you expect me to get down this?
Ben de arıyorum bunu.
I don't remember it being that bad.
Yanlış bulmuyorum yani böyle bir talebinizin olmasını.
It's not even named on our topos.
Bazı alanlarda mesela bayağı sıkıldım örnek olarak. üç beş dakika boş boş yürüyüp sürekli delaylahla a rakun gördüm,
Yeah, well, I'd go with Widowmaker.
It's really not that bad.
a ot gördüm, a kuş gördüm diye geyik yapmak bir yerden sonra sıkabiliyor.
It's a fifty-foot cliff made of rocks that look like knives.
Bir yere gitmiyorsa hikaye çok eğlenceli olmayabiliyor.
They just look like knives, okay? Plus, there's already a widowmaker on the backside of Carter Mountain.
Kendinizi hikayenin içerisinde hissedebileceğiniz küçük kısımlarına müdahale edebileceğiniz bir film fikri hoşunuza gidiyorsa Firewatch aldığınızda pişman olmazsınız.
It would be confusing.
Bu grupta bir insansanız veya böyle bir şey ilk defa tecrübe edecekseniz denemekte bence fayda var. Onun dışında pek sizlik olmayabilir. Belki sadece Twitch üzerinden izlemek bile aynı hissi size verebilir. Oyunu ya da yapımı diyelim. Oyunu dememek için özellikle çaba sarf ediyorum bu arada. Yapımı almadan
Hey.
What the hell's wrong with you?
önce bunu bir deneyebilirsiniz.
Uh, Widowmaker got the best of me.
İnternette illaki bunun oynanış videoları olacak. Eğer istiyorsanız aşağıya yorumunuzu yazın.
What exactly happened?
Ben de yapabilirim.
My rope snapped coming down the shale slide.
Açıkçası niyetim de var yapmaya.
You didn't break anything, did you?
Şimdilik bu kadar ahali.
I think I'll make it.
Abone olmayı unutmayın bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa.
Be careful, for Christ's sake.
Aşağıya yapım hakkında fikirlerinizi yazın.
Uh, hey, there's a tie-off point out here just a little ways from the shale slide.
İşte interaktif hikaye deneyimleri, bu kalıbı ben uydurdum.
Oh, you ready to get back on that horse, huh?
Başkaları kullandı mı hiç bilmiyorum.
Well, I can't go any further is what I'm saying.
Bakmadım, araştırmadım ama bunlar hakkında ne düşünüyorsanız bunları da paylaşabilirsiniz.
That heads south down to the creek, but you should be able to get to the lake just by continuing west.
Ayrı bir videosu geliyor yakında. Bayağı bir muhabbetini yapacağız onun.
Without any, you know, mountaineering.
Güney ben.
All right.
Aklınıza mukayyet olun.
It's a long summer. You can explore later.
Hadi öptüm gıdınızdan. Ha unutmadan bahsettiğim gibi yapım özellikle seslendirmeleri konusunda çok başarılı olmuş.
It is a hell of a nice camping spot out here by the lake.
Benim konuşmalarım bunu anlamanızı birazcık engelleyebilir diye ben videoyu birazcık daha uzun tutacağım.
I haven't been down there in years, but yeah, Johnson Lake area is perfect.
Şöyle bir beş altı dakika daha ekleyeceğim sonuna. Hem hikayenin nasıl olduğunu hakkında birazcık fikriniz olur. Hem de konuşmaları birazcık dinlemiş olursunuz.
I'm staring at the big outcropping down here, but I'm not quite sure where to look for our uh, pyrotechnic.
Bakalım beğenecek misiniz? Hadi gittim bu sefer cidden.
Technicians.
Hmm. Maybe keep heading west toward the lake.
Finding a bunch of empty beer cans. They threw them all over hell.
Are you fucking serious?
Yeah, sure am.
Ugh, people are just the worst, aren't they?
They're not great, no. What do you know? People with shitty manners drink shitty beer.
What, you don't like a cold Musqua Light on a hot day?
No, no, I do. But then again, I didn't say my manners were any good. Better than these fucking litter bugs, though, that's for sure. They left half a bottle of whiskey. Decent stuff.
Drunk pyromaniacs. Fucking great.
They left their packs tied up here.
Don't fuck with them. The last thing we need is some hikers filing a report about harassment.
Oh, look, they decided to have a campfire, too.
You know, they color-coded the fire danger signs in case people were illiterate. But I guess that doesn't take into account just plain stupid, does it?
Well, I put out their fire.
Man, I want to name that forest fire something good, too.
Hey, I can always restart it.
Uh, no. I think your first instinct was the right one.
Found the fireworks. They didn't even try to hide them.
Ugh. Well, confiscate them.
Well, they left their clothes out to dry. It looks like uh, two people. Uh, what if they're naked?
Won't that be exciting? Look, they're obviously still there, so tell them off and then head back.
I found a bra.
A nudie pyromaniac. Remain professional.
Uh, there are uh, <sighs> panties.
They're what?
I don't want to say that word again.
Why, because you're twelve?
There's a... Ooh.
Yes?
There are two naked ladies out here.
Can you handle that?
Come on, I like naked ladies, same as anyone, but there's, you know.
Two?
Yeah.
I know this will be tough for you, but try to pick your tongue up off the ground and do your job.
Okay. I found them in the lake.
Skinny dipping. <laughs>
Yeah.
Is that a guy over there?
Oh boy. Enjoy dealing with that.
I know you guys are setting up bottle rockets out here, okay?
How? Because you're hiding in the bushes spying on us?
Give him a break, Lily. He probably hasn't seen boobs in twenty years.
Haha, <laughs> he's probably still a virgin.
Why do guys think it's all right to just stare at girls?
Took all of your stuff. The fireworks, the whiskey, you name it.
What?
You dick!
Also, setting off fireworks out here isn't just stupid, it's illegal.
Yeah, so is stealing, asshole!
That's so fucking bogus.
You're gonna pay for that!
Can we just get out of here?
Ew, totally.
You're gross.
You're just some sad man out in the woods.
Hey, that go okay?
It went fine. Hopefully there won't be any more trouble.
Good. Thanks for going down there.
Uh, hey, there's a trail to Two Forks Tower down here near the lake.
Yeah, that's your tower.
So I should go this way.
Well, you're not climbing back up that slide.